Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Prezi uygulamasından söz edeceğim size. Web tabanlı ne işe yarıyor? Sunum yapmaya yarıyor. Öncelikle giriş yapalım. Prezi olarak aratıyoruz. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet, arayüzünün açılmasını bekliyorum. Arayüzü bu şekilde geliyor. Dilerseniz buradan Türkçe yapabilirsiniz. Burada öncelikle bir giriş yapmanız gerekiyor. Bir hesabınızın olması lazım. Ancak o şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Buradan giriş yaparak sunumları kullanabilirsiniz. Prezi ne işe yarıyor? PowerPoint'te gördüğünüz gibi slide yapma programıdır. Ama bunu web tabanlı yapıyoruz. Şöyle giriş yaptıktan sonra şimdi bir tane denemek amaçlı yapacağız. Burada sunum, video ve infografik var. Tüm projeleriniz buraya kayıtlı zaten hesabınıza girişten. Sunumlar, burada hazır sunumlar var. Şu şekilde. Herhangi birisine tıklayıp düzenle deyip başlayabilirsiniz. Videolarınız buraya kaydoluyor. Eğer video yaparsanız video üzerlerinden de yapabilirsiniz. Bu şekilde infografikler görmüş olduğunuz gibi. Yani buradan da sunum yapabilirsiniz. Kütüphane, buradan kütüphaneye daha fazla diyerek ekleme yapabiliyorsunuz şu şekilde. Hazır çalışmalardan. Buradan dersiniz kütüphaneyi açık bir sunum oluştur dersiniz. O şekilde oluşur. Tüm projeler diyorsunuz. Yapmış olduğunuz projeler karşınıza çıkıyor. Evet. Şimdi kütüphane diyelim. Daha fazla diyorsunuz buradan. Bu şekilde geliyor. İsterseniz bunu kütüphane kaydet diyorsunuz. Buradan kütüphaneye kayıt oluyor. Yukarıya ekleniyor bu şekilde. Geldi yukarıya gördüğünüz gibi. Yani hazır çalışmalar var. Hazır çalışmalar üzerinden yapabilirsiniz. Ya da yeni sunum dersiniz buradan. Şablon oluştur ya da PowerPoint'e de oluştur ya da sıfırdan başla. Şablon da oluşturabilirsiniz böyle bu şekilde. Karşınıza gelecektir. Evet, görmüş olduğunuz gibi şablonlar geldi buraya. Hangisinin üzerinde çalışmak istiyorsanız çalışırsınız zaten. Şöyle ön izleme yapabilirsiniz şu şekilde. Al kullan derseniz.
Şu şekilde açılmasını bekliyorum. Bu şablonu ile kullan. Özel dersiniz. Ücretsiz deneyim başlatın dersiniz. Açılmasını bekliyorum şu anda. Burada ücretli kısım geldi. Yani ücretli kullanmayacaktık. Buradan isterseniz hazır şablonlardan bir tanesini deneyebilirsiniz. Hangisini yapalım? Pilot diyelim. Şuradan dersiniz kullan dersiniz. Şu şekilde düzenle. Size atacaktır bir sayfaya. Evet, hangisini kullanalım? Şunu kullanabiliriz. Bu şablonu kullan deriz. Evet, bekliyoruz. Bu şekilde karşımıza geldi görmüş olduğunuz gibi. Buradaki sunum PowerPoint'ten daha gelişmiş bir sunumdur. Filigran var görmüş olduğunuz şekilde. Bu filigramı takılmamasını istiyorsanız belli bir ücretin ödenmesi gerekiyor. Burada çok fazla sayfa var. Bunları buradan bu şekilde zaman çizelgesinden kaldır deriz. Hangisini kaldıralım? Bunu da kaldır diyelim. Sade bir tane yapalım. Şunu böyle yapabiliriz. Bunu da zaman çizelgesinden kaldır. Evet, bir tanesini tıkladığımız zaman buradan üzerlerine gelip düzenleme yapabiliriz. Buradan font seçebiliriz. Ya da bu şekilde kanalımızın ismini yazabiliriz. Tahir Varol diyelim. Dilerseniz buradan fontları da seçebilirsiniz. Eksi, artı. Hangisini istiyorsanız şu şekilde seçip daha büyük yapabilirsiniz. Alt yazı ekleyebilirsiniz. Buradan isterseniz bunu komple kaldırabilirsiniz şu şekilde. Komple kaldırın. Bu şekilde. Diğerine geçelim. Şuna geçelim. Buraya gelirsiniz. YouTube.
YouTube kanalım diyebilirsiniz. Yine bunu bu şekilde silebilirsiniz. Buradaki resimleri isterseniz kendiniz de bir tane ekleyebilirsiniz. Buradan kaldırıp kendiniz ekleyebilirsiniz. Veya şuraya bir tane gelelim. YouTube medyası ekleyelim bir tane. Bakalım. Resim, video. Burada çizelgeler çıkıyor zaten. Simge. Bakalım. Medya diyelim. Buraya URL'yi yapıştırdığınız zaman direkt zaten otomatik olarak açılacaktır. Buradan YouTube diyelim. Bir tane URL paylaşalım. Evet, açılmasını bekliyorum. Şöyle kanalımdan bir tane video alalım. Eklenti yapalım. Paylaş diyelim buradan. URL'yi alalım böyle. Ctrl C ile alalım. Sonra buraya pasteleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz şekilde geldi. Bunu buraya alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Sonra böyle küçültelim. Yani hazır şablonlar üzerinden oynama yapabiliyorsunuz. Ya da şekil ekleyebiliyorsunuz. Buradan herhangi bir şekli buraya da indirebilirsiniz. Şöyle. Veya çizelge ekleyebilirsiniz. Ya da GIF ekleyebilirsiniz. Yan tarafta GIF'ler çıkıyor zaten. Buradan bir tanesini ekleyebilirsiniz şöyle. Nereye eklemek istiyorsanız orayı, hangisi seçiliyse oraya ekleniyor zaten. Evet. GIF buraya eklendi. Görmüş olduğunuz şekilde böyle ufaltırsınız. Şimdi bir ön izleme yapalım isterseniz. Evet. Görmüş olduğunuz şekilde adımlar bu şekilde geliyor. Videoyu hızlandırmak için pek üzerinde bir oynama yapmadım. Görmüş olduğunuz için videomuz da geldi buraya. Düzenlemeyi devam et diyelim. Evet. Yani istediğiniz şeyi çıkarabilirsiniz buradan. Animasyon da ekleyebiliyorsunuz buradan. Eğer animasyon varsa elinizde şurada uzaklaştır, yakınlaştır. Yani örnek veriyorum, şunu alalım diyelim, uzaklaştır diyelim.
Bunu kullanabiliyorsunuz. Bu sunuyu isterseniz buradan alıp bağlantıyı alıp yeni bir bağlantı oluşturabiliyorsunuz bu şekilde. Gelecektir şimdi buraya. Ne diyelim? Tahir diyelim. Bağlantıyı oluştur diyelim. Bu sunuyu buradan kopyalayıp mail atabilirsiniz kendinize ya da başka birine. Ya da buradan isterseniz PDF olarak da aktarabilirsiniz. QR kod da ekleyebilirsiniz. Ya da yayınınızı bir yerde paylaşabilirsiniz burada otomatik olarak. Evet, açılmasını bekliyorum. Evet, şimdi geldi. Bu ücretli olduğu için paylaşamıyoruz. Yani sunumunuzu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Prezi ile hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.